Okulumuzun ilk tarihi aslında İstanbul'un kuruluş dönemlerine 4. yüzyıla kadar dayanıyor. O zamanlar Patrik'e bağlı bir okul olarak açılıyor. Ama zaman içinde tabii o eski ihtişamlı günlerini kaybetti. Ta ki Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi tarihine kadar. İstanbul fethedildikten sonra İstanbul'daki Rumlar dünyanın çeşitli yerlerine dağılmıştı. Fatih Sultan Mehmet'in de bu durum hoşuna gitmemişti ve tüm dünyadaki Rumları tekrardan İstanbul'a çağırdı. Ve onları İstanbul'a gelmesini cezbedecek bir teklifte bulundu. Ve arkamızda bulunduğumuz okulun tekrardan açılacağını vaat etti. Ayrıca bazı haklar verildi. Rahatça yaşayabileceksiniz İstanbul'da, hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Ve Rumlar tekrardan İstanbul'a gelmeye başladılar. İstanbul fethedildikten bir sene sonra 1454 yılında ise o dönemin Patriği Gennadius tarafıyla Fatih Sultan Mehmet bir anlaşma yapıyor ve arkamızda bulunan okul tekrardan kuruluyor. Ve okul yıllar içinde gelişiyor. Bu okul yani bir 500-600 yıllık bir tarihi var. Onun öncesi de vardı. Onun öncesine dair çok bilgimiz yok. Ta ki 1860'lara kadar. 1860'larda okul resmi bir lise olarak yeniden tanımlanıyor. Önceden daha çok dini eğitimler veriyordu. Ondan sonra ise daha çok bilimsel eğitimler vermeye başladı. Yani önceden de bilimsel eğitimler veriliyordu ama 1860'tan sonra daha çok önem verildi. 1880 yılında ise artık okul yıpranmıştı ve yeni bir okul arayışındaydı. Ve yeniden bir okul inşa edildi. Arkamızda görmüş olduğunuz okulun 1880 yılında inşaatına başlandı ve 1882 yılında inşaatı bitirildi. Yani 2 sene içinde. Daha sonrasında okul 150 yıldır ayakta, dimdik ayakta, hiçbir sıkıntı yaşamadı. Ta ki son günlere kadar okulun depreme karşı dayanıksız olduğuna dair bir metin gönderildi bakanlıktan. Okulun boşaltılması istendi 90 gün içinde. Müdür de okulun restorasyon masraflarını karşılayamayacaklarını söylüyorlar. Çünkü 10 milyon euronun üstünde bir restorasyon masrafı var. Bu da okul bütçesini karşılamayacağı bir şey. Zaten 30 öğrencisi var. Büyük bir kurumun burayı restore etmesi lazım. Artık özel şirket olur, kamu kurumu olur. Yani okul bu bütçeyi karşılayamaz. Okulun mimari özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Tabii bu 150 senelik bir okul. Ayrıca İstanbul'un simgelerinden birisi. 1 milyonu aşkın Marsilya tuğlası kullanılmış. Bu da İstanbul'da eşi benzeri görülmeyen bir özellik. 4 kattan oluşuyor okul. 3000 metrekare bir kullanım alanı var. Tabii yılların getirdiği yorgunluktan dolayı bazı kısımlarda da yıpranmalar var. Tabii bu restorasyon, geniş kapsamlı bir restorasyondan sonra okul o eski görkemli günlerine geri dönecektir.
Böyle etrafı biraz.